Sovyetler Birliği'yle uzun rekabetin ardından A B D'nin uzay yarışındaki en güçlü rakibi artık Çin. NASA bu yarışta hiç olmadığı kadar özel şirketlere güveniyor. İrili ufaklı uzay şirketlerine devasa yatırımlar yapılırken uzayın trilyon dolarlık bir endüstri haline gelmesi bekleniyor. Yaşanan bu gelişmelerse ortaya şu soruyu çıkarıyor. A B D-Çin rekabeti uzay ekonomisinde yeni bir sayfa açar mı? Detaylar için izlemeye devam edin. NASA Başkanı Bill Nelson, A B D yeniden Ay'a gitmek için Çin ile yarışıyor diyor. Yarışta önde olduklarının da altını çiziyor. Ancak asıl dikkat çeken kısım Nelson'ın yaptığı yorumların NASA'nın Sovyetler Birliği ile uzay rekabeti içinde olduğu bin dokuz yüz altmışlar ve bin dokuz yüz yetmişlerde yaşananları hatırlatması. Bundan yarım yüzyıl sonra NASA artık işin büyük bir bölümünü özel şirketlere yaptırıyor. Nelson bu şirketlerin maliyetleri paylaşarak kritik rol oynadığını ve NASA'nın özel sektörden girişimcilerin yaratıcılığından faydalanacağını belirtiyor. Bu işbirliğinde öne çıkan şirketlerden biri de Elon Musk'ın sahibi olduğu SpaceX. NASA iki bin yirmi bir yılında Ay'a iniş sistemi üretmesi için SpaceX'le üç milyar dolarlık bir sözleşme imzalamıştı. Elon Musk'ın şirketi aynı zamanda bugüne kadar üretilen en güçlü roketin de yapımcısı. Ancak bu özel şirket ortaklıkları elbette sadece SpaceX'le sınırlı değil. Diğer özel girişimler de uzayın rekabetinin faydalarını hissediyor. NASA bu yılın başında Amazon'un kurucusu Jeff Bezos'un Blue Origin şirketiyle gelecekte kullanılacak Ay'a iniş sistemini üretmek üzere üç virgül dört milyar dolarlık sözleşme yapmıştı. SpaceX ve Blue Origin milyarlarca dolarlık devlet finansmanından yararlanan şirketlerden sadece ikisi. A B D, Çin'le daha geniş rekabetin sadece bir parçası olan bu yatırımı yarışta önde kalmak amacıyla yapıyor. Öte yandan Çin ise kendi uzay üssü olan tek ülke ve hali hazırda Ay'dan örnekleri yeryüzüne getirdi. Ülke şimdi de Ay'ın kutup bölgelerine ulaşmayı hedefliyor. Nelson bu konudaki kaygılarını şöyle ifade ediyor. Beni asıl endişelendiren şey Ay'ın güney kutbunda su bulduğumuz durumda Çin'in oraya gidip burası bizim bölgemiz, buraya gelemezsiniz bizim demesi olurdu. Çin'in Güney Çin Denizi'nin bazı bölgelerinde egemenliğini ilan etmek için yapay adaları inşa etmesinin bu endişesini desteklediğini savunuyor. Diğer taraftan Çin ise uzayın barışçıl bir şekilde keşfedilmesine bağlılığını vurguluyor. Ay'a dönüş yarışı çok daha karlı olduğu düşünülen diğer uzay faaliyetlerini de hızlandırmış gibi görünüyor. Rusya ilk uzay rekabetinde A B D ile yarışırken bin dokuz yüz elli yedide yörüngeye uydu yerleştiren ilk ülke olmuştu. Avrupa Uzay Ajansı'na göre ise şu anda dünya yörüngesinde on bin beş yüzden fazla uydu var. A B D merkezli Yatırım Bankası Morgan Stanley'e göre küresel uzay endüstrisinin hacminin iki bin kırk yılına kadar yıllık bir trilyon doların üzerine çıkılacağı tahmin ediliyor.
Ay'daki cevherlerin dünyaya getirilmesiyle de söz konusu ekonomik büyüme katlanarak artacak. Ayrıca ilaç firması Merck'ün iki bin on dokuz yılında Uluslararası Uzay İstasyonu'nda kanser tedavisinin geliştirilmesine katkıda bulunmak üzere yürütülen bir araştırma çalışması uzay operasyonlarının tıbbi gelişim için de fırsat yaratacağı yönünde tahminleri arttırıyor. Tüm bu gelişmeleri bir araya getirdiğimizde ise alçak dünya yörüngesindeki çok sayıda ticari faaliyet görmemiz artık hiç de uzak bir ihtimal değil.